Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçler, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer, fincanımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Niyetler ve dilekler gelsin. Neyse haliniz o çıksın falınızda Yengeç Burcu hanımlarının ve beylerinin diyelim. Evet, böyle birazcık içiniz burkulabilir. Birinin bir lafı, bir sözü sizi böyle ciddi anlamda incitecek olarak görülmekte. Ama gene de böyle çok fazla umursamamış gibi yapacaksınız. Sanki böyle bir bayan tarafından dar yüzlü, böyle nasıl diyeyim? Aslında böyle sevdiğiniz, aşk hayatınız ile alakalı bir durum gibi. Böyle uzun ve dar yüzlü bir kişi tarafından bir üzüntü yaşayabilirsiniz. Ama o kadar sempatik, o kadar sevecen, o kadar böyle alımlı bir kişi ki bir şekilde sizi kendine hayran bırakmış diyebilirim. Hatta geçici bir küslüğünüz, geçici bir kırgınlığınız bu kişiyle gündem olabilir. Aranızdan biriniz de sanki böyle eski defterleri kapatacak, ex partnermiş, oymuş, buymuş, şuymuş hepsini kapatacak. Sanki yeni bir birlikteliğe adım atacak gibisiniz. Arada bir mesafe olabilir, farklı şehirlerde ya da farklı, bilemiyorum, siz şehrin bir köşesinde, o bir köşesinde de olabilir. Nefes kesici bir aşk hikayesi sizi bekliyor da diyebiliriz. İlk etapta bir dostluk, bir arkadaşlık sanki doğacak. Sonrasında böyle evliliğe kadar gider gitmez orasını bilemem ama hani benim ruh eşimmiş diyebilirsiniz. Bir elmanın iki yarısı gibi olacaksınız. Ya ben hiçbir zaman bir elmanın iki yarısı olamadım. Her zaman diğer tarafa mutlaka armut çıktı diyor olabilir bazılarınız, bay ya da bayansınız. Ama bu sefer oldu diyeceksiniz ya. Sizler bile şaşırabilirsiniz. İş yerinizde bulunduğunuz mekanda sizi sinir eden kim? Kim bu canlar? Sanki sizi sinir eden, adeta bu yüzden dünyaya gelmiş olan bir kişi var. Eski dostlarla, eski arkadaşlarla, eski samimiyeti özlüyorsunuz. Ben o eski seni özlüyorum diyor gibisiniz bir kişiye. Resmen böyle geçmişe karşı aranızdan birinizin öyle bir özlemi var ki beraber yediğiniz, beraber içtiğiniz, hatta beraber mıçtığınız derler ya kişilerle şu an bir anlaşmazlık girmiş aranıza. Neden mi? Bakın evet, sıkıntıyı dışarı doğru atacaksınız. Lakin aldığınız böyle darbeleri, aldığınız yaraları hiçbir zaman unutmayacaksınız desem yeri. Çünkü hak etmediğiniz muamelelerde size bulunmuş bu kişiler. Neden? Sadece ego.
Sadece ben merkezcilik, sadece kendini üstün görme. Hep benim diyen, ben haklıyım, ben şöyleyim, ben böyleyim. Yani birilerine kıçın altı okka dediğiniz sürece sizden iyisi olmamış. Ne zaman ki birilerinin gerçek yüzünü görmüşsünüz, o zaman da sizden kötüsü olmamış olarak görülmekte. Yeni bir iş kurma ile alakalı planlarınız olacak ama buna ailenizden sözü geçen, sözü dinlenir bir kişi biraz mani çıkabilir. Neden? Belki yaşınız küçük, belki tecrübeniz yok ya da o konu ile alakalı hiçbir bilginiz yok. Hani hevesiniz daha çok kırılmasın, başlamadan bir işin, bir mesleğin ya da bir kariyerin bitişi olmasın gibilerinden birazcık o konu ile alakalı yani önünüze mani olabilir. Önünüze set çekme gibi durumları bu kişinin olacak gibi görülmekte. Kilolu bir yapınız var ama sempatik mi sempatiyim diyorsunuz. Herkes tarafından seviliyorsunuz. Abes bir kilonuz yok. Vücudunuza yakışan orantılı 90-60-90 derler ya. Yani 90-70-90 olabilirsiniz sizler de. Ama gerçekten öyle böyle değil. Fevkaladenin fevkinde böyle sempatikliğiniz, şakalarınız, esprilerinizle birilerinin kalbinde taht kurmuş gibisiniz. Taht kurmuşsun kalbinde, en güzel yerindesin diyor. Çocuk ile alakalı problemleriniz gündem olabilir. Ufak bir rahatsızlığı birazcık gözünüzde büyütebilirsiniz ama bunları da aşacak, atlatacak olarak gördüm sizlere. Böyle bakın. İki tane güzel bir balık, iki tane güzel bir kısmet size doğru gelecek. Ondan sonra hayatınızda ciddi anlamda değişimler olacak gibi görülmekte. Eşinizin memleketinden ya da sevdiğiniz kişinin memleketinden size sürpriz bir yardım, sürpriz bir destek gelebilir. Sanki böyle elinde ufak bir valiziyle, elinde valizi İstanbul <laughs> diye bir şey vardı. Böyle bir dizi <laughs> eskiden. Neyse. Elinde ufak bir valiziyle size yönelmiş bir kişi var. Sanki bu kişiden maddi, manevi her açıdan faydalanacaksınız yengeçler. Yani kaz gelecek yerden tavuk esirgemeyeceksiniz. O kadar böyle altı okka diyeceksiniz ki o kişiyi yere göğe sığdıramayacaksınız. Bu sizin böyle alıcılığınızdan kaynaklanmıyor. Evet, misafirperversiniz, insan ilişkileriniz kuvvetli. Lakin size evet bir desteği olana siz bin vermeye çalışıyorsunuz. Bu kişiden de size destek gelecek, yardım gelecek. Sizler de ona göre manevi yönden dört dörtlük böyle rahat ettirecek gibi gördüm sizleri. Ciddi anlamda bakın o kadar güzel rahatlamışsınız, o kadar güzel rahatlamışsınız ki buraya sanki boylu boyunca Ne bileyim, oturak almışsınız ya da her neyse. Neden mi? Ufak bir operasyon mu geçirdiniz? Kendiniz ile alakalı bir değişiklik mi yaptınız? Çok düşünmüş, çok taşınmış gibisiniz. Bu değişikliği sanki yakın bir zaman diliminde yavaş yavaş başlamış gibisiniz. İyi ki de yaptım diyeceksiniz. Ya da yaptığınız değişiklikler yeni yeni rayına oturuyordu olabilir. Sanki kendinize bakıp bakıp böyle oh be diyorsunuz. Büyük bir rahatlama var burada. Aranızdan biriniz kendinize yatırım yapıyor gibi gördüm sizleri. Böyle birine sorgu sual yapacaksınız. Bir hesap sorma, bir yüzleşme gibi konularınız da gündem olabilir. Yani böyle bakalım haftanın tarot yorumu, mini tarot diyelim buna. Gün gün tarot da yapacağım çünkü kartlarımız sizler ile alakalı neler söylemekte. Yorumları kısa kısa yapıyorum arkadaşlar. Sonra yetişmiyor. Bu aralar atlı kovalar gibi olacak. Kendinizi ansızın bir olayın içerisinde bulabilirsiniz. Buna karşı son derece dikkatli olmanız hayrınıza olacaktır. Hiç alakanız olmayan bir takım konular ile alakalı ithamlarda bulunan birileri olabilir. Bunlara karşı %1500 uyanık olacaksınız. Evveliyaki bir zaman diliminde beraber yediğiniz, beraber içtiğiniz, beraber mıçtığınız kişiler var ya, ah o kişiler yok mu? Yani böyle ah o kişiler diyorsunuz. Şu anda sanki böyle size karşı mı bir cephe aldılar? Resmen ellerine sopalar almışlar. Bir konuda sizi günah keçisi kılabilirler. Bunlara karşı ciddi anlamda kendinizi böyle gardınızı alacaksınız, önleminizi alacaksınız. Dediğim gibi beraber dedikodu yaptığınız, dedikodunun dibine vurduğunuz, evet olanı konuşmak dedikodu. Lakin hani hem olanı konuşup hem de karşı tarafın duyduğunda üzeceği şeyler konuşmak ayrıdır. Ama bu konular ile alakalı bazı durumlar sizin üzerinize kalabilir. Buna karşı dikkatli olun. Hiç kimsenin arkasından birilerine uyup da atıp tutmayın. Yengeç burçları zaten herkesin arkasından evet atıp tutmaz diyeceğim ama yok, gelişi güzel konuşuyorum işte öyle değil diyebilirsiniz. Çünkü astrolojiye gelecek olursak inanın bana 5 dakikanın bile o kadar önemi var ki az evvel mesela birisinin doğum haritasından işte bir şeylere baktığımızda öyle kendi aramızda diyeyim genel, çünkü o işlere artık çok detaylı girmiyorum. Dediğim gibi 5 dakikanın <laughs> 3-4 dakikanın <laughs> önemi büyük. Değişebilir ama tarot olarak duygularınızı, düşüncelerinizi birazcık askıya alacaksınız. Yapmak istediğiniz çok önemli projeleriniz olabilir. Bunlar ile alakalı da birazcık daha zamanı var, vakti saati var gibi. Aranızdan birinize ortaklık teklifi yapılabilir. Bir projeye, bir işe ortak olma gibi durumlarınız mevzu bahis olacak gibi görülmekte.
An be an bakın mutluluğa doğru ilerlediğiniz görülüyor yengeçler. Sizler ilerleyeceksiniz. Yani tabii ki tılsım onlusu sevdiğiniz kişi, eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir. Yani böyle sizler hangi alana doğru uçarak ilerliyor iseniz, hayalinize uçarak ilerliyor iseniz tabii ki sevdiceğiniz de sizinle birlikte ilerleyecek olarak görülmekte. Ya sizi tek başınıza göndermeyecek hiçbir yere arkadaşlar. Siz nereye, o oraya. Hani bir laf var ya. Ah o gemide ben de olsaydım, uzak denizlere yol alsaydık. Vız gelirdi her şey inan bana, yeter ki ben sana varsaydım diyen bir partneriniz olabilir. Hani anca beraber kanca beraber büyük bir mutluluk yaşayacaksınız. Yok böyle bir mutluluk da diyebiliriz. Aynı zamanda sizinle konuşmak isteyen etrafınızda aşk ile alakalı bir kişi de olabilir. Sanki bu kişinin söylemek istedikleri var. Kafasında sürekli düşünme enerjisinde olabilir. Ama artık somut bir şekilde size doğru yaklaşacak gibi görülmekte. Böyle başarıya doğru da, huzura doğru da, zenginliğe doğru da ilerliyorsunuz. Kendi kendinizin doktoru olacak mısınız? Evet. Güzel bir hafta sizlerle beraber olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.